Time to rush.
Beyler şu kuleyi alalım hadi. Bak altı yedi kişi falanlar içeride. altısını vurdum. Temizleriz orayı.
Aks, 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 aks. Sus.
İğne deliğinden geçirmek bu olsa gerek anasını satayım. Of, operasyona bak. Of. Acil destek, acil destek. Alt kattayım, ele geçirdim burayı.
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Geldim usta.
Ananı sikeyim, sen nereden çıktın? <laughs> Ödüm bokuma karıştı amına koyayım. Ay annene gelin lan. Ondan sonra ölsem de gam yemem amına koyayım.
Kule dörde koşan bir adam var Jilesu'yu.
Abi sekiz on kişi öldürdüm orada var ya. Ananı avradını ki streak'in ağzına sıçtım. Aa, oraya da Sigil yerleştirmişler. Bu arada ağzımıza sıçabilirler. Hayırlısı diyelim. Amcamız ölmüş. Güzel. Tamamdır. Kule beş bizde abi. Beyler tapançayla seviyorum. Tapança. Yani öyle bir seviyorum ki. Öyle böyle değil yani. O zaman şu silahı tutmanın hiçbir anlamı yok. Çünkü şu an hiçbir şeyim yok. Mermim falan yok hacı. O yüzden close door. Bu neydi lan öyle?
Abi. Cancel. Cancel. Adam geldi. Ananı. Mermim bitti. Vurdum. <laughs> Abi mermim yok. Amına koyayım mermim yok. Oh. Oh. Anneni ateş etme. Lan. Abi böyle bir operasyon yok. Gözünü vallahi var ya. Gözünü seveyim ya. Adrenalin dolu ağzıma sıçılıyordu az daha. Lan çek götünü çek oğlum. Şu adamı da canlandırayım. Koru beni acı, koru beni acı, koru beni acı. Hah. Ağzına sıçtım şimdi hepsini. Gelin lan.
Lokman, ver oğlum müziği.
Teşekkürler takip için arkadaşlar.
Kuleye çıkan üç kişi var. Birinci kattalar üç kişi.
Ağzına. Abi yapmayın, gözünüzü seveyim, yapmayın ya.
Lokman, ver oğlum müziği.
Abi nedir bu kule fantazisi ya? Gidin başka yerlere ya. Çıksınlar ya, hepsini severiz. Lan.
Biri geldi. İki, üçüncü de geliyor. İki, üç, iki kişi geliyor.
Abi mermi yok bende. Lan. Aha öldüm. <laughs> Siktir, mermi bitti. <laughs> Lan mermi bitti abi. Donuyor ya.